Günaydın. Daha dün gibi size burada video açılışı yaptım ve bugün son sabah, artık buradan son günaydınımız. Şimdi uyandım. Ee, Burak daha uyuyor. Saat sekiz buçuk. Saat onda çıkış villadan ve eşyalarımızı topluyoruz. Artık ayrılıyoruz buradan ama bir tatilimiz daha var, bir günlük. O da Marmaris olacak. Selin ablamlar Akyaka'yı görmek istediler. Orayı görmemişler. O yüzden e, orayı da görüp en son Marmaris'te bir tane otel bulduk. Orada kalacağız bir gece. Marmaris'te göreceğiz. Sonra pazar günü herkes yola çıkacak. Aslında pazar günü dönmek gerçekten yorucu olacak. Yani ben eğer bugünden dönseydik pazar günü bütün işlerimi halleder, pazartesi nöbete giderim diye düşünüyordum. Ama şimdi biraz zorlu olacak benim için. Artık nöbetten döndüğümde hallederim çoğu işi. Böyle günaydın demek istedim size. Artık yanımda götürüyorum sizleri de. Bakalım neler yapacağız, birlikte göreceğiz. Ve bu sana sakladığım elbisemi giydim bugün de. Aslında burada orada da giyebilirmişim. Ee, şeye çıktığımızda falan işte e, Kalkanı gezmeye. Ama şimdi bugünü de düşünmüştüm. Dönüş yolunda da güzel fotoğraflar çekiliriz ya da işte Akyaka Marmaris'e geçersek o zaman bir tane daha olsun diye. Şimdi çünkü bir sürü yeri gezeceğiz. Ee, Muğla benden sorulur. dört sene üniversite okumuş biri olarak e, ve yaşamıştı aynı zamanda. Ailem de oradaydı çünkü. O yüzden oraları da gezeceğiz ve fotoğraf çekilecek, işte gezilecek bir sürü yerini biliyorum. Şimdi fırsatımız oldukça oraları gezeceğiz. Bu çok tatlı bir elbise, bakar mısınız? Böyle balayınızda, özel günlerinizde alıp tatlış tatlış giyebilirsiniz. İçi de astarlı. Şöyle bir tane pembe astarı var. Açıklama kısmında giydiğim tüm kıyafetlere bakabilirsiniz. Hadi bakalım, biz şimdi çıkıyoruz.
E şey oluyor mu Burak onda?
İnci Hanım'la yolculuk başladı. Artık çıktık villamızdan. Hatta bugün hemen başkaları da geliyormuş ve Eylül'e kadar dolu dedi. Ev sahibi o kadar iyi biri ki yani gelirseniz ücretsiz reklam <laughs> yapmış gibi oldum ama gerçekten çok memnun kaldık. Ee, her şey şimdi yeni yeni geldi. Hatta tertemiz havlular falan. Biz de şimdi kahvaltımızı yolda yapacağız. Artık daha fazla oyalanmayalım dedik. Saatimiz dokuz buçuk. Kahvaltımızı yolda yapacağız. Sonra direkt Akyaka'ya geçiyoruz. En son durağımız da Marmaris olacak. Şimdi yol kenarında durduk. Bayağıdır bir yer arıyoruz. Burası bayağı güzel aslında, şöyle çardak falan da var da masada daha rahat, rahat ederiz diye. Buraya koyduk, evden kalan her şeyi değerlendirip yanımıza aldık. Bir de simit, poğaça bir şeyler aldık. Şimdi burada kahvaltı yapacağız.
İçinde ne var?
Bak ayağa. Ve uzun uzun yollar sonucu Yuvarlakçay'a geldik. Burası Fethiye'de bir yer. Bebeğim kameraya gelince gülmeye başlıyor. Çok güzel bir yere geldik İnci. Böyle yeşillikler içinde, suyun içerisinde bir yer. Salıncağı var. Hatta burada sallanıp fotoğraf çekileceğiz. Değil mi bebeğim? Bu minik kuş da bir saatlik uykusunu uyudu arabasında. Hadi bakalım. Gidelim. Burada çok fazla restoran var. Yuvarlakçay'a özel. Herkes böyle bir şeyler yapmış kendince ama ilk çıkan yer burası ve salıncağı en büyük yerde burası. Ve şu an sıra var tabii ki. Bakar mısınız? Aynen.
Dedik ki hepiniz düşüyormuşsunuz.
Aynen güzel eğer yer varsa.
Anlamıyorum.
Şöyle yapalım, bunu buraya da alsak ya.
Hani hangisi güzel olursa.
Şöyle alalım.
Anne.
Onu şöyle çek. Bir tane burada olsun, bir tane orada olsun.
Kendine çek.
Kahve ablam.
Bebeğim. Görüyor musunuz? Ben lifting yaptım. Selin ablamınkine bak. Hiçbir şey yok kirpiğinde. <laughs> Benimkine bak.
Alalım ya.
Benimki nerede? Maskara var.
O Gamze'nin abi.
Çabuk toplayacağım.
Toplayalım, kapatacağım.
Odaklamadı. Ne yiyorsun sen orada? Şoförü beslemek lazım.
Kendini görmekten belli ki evli.
Evlendik. Ve anılarımız Akyaka'ya geldik. Şafak'la dört sene boyunca buluştuğumuz yer. Ben Muğla'da okuduğum için hep burada buluşuyorduk. Ve yaz kış hep tatil yaptık. Burak buraya her mevsim geldi. Ama en çok kışı seviyordun değil mi? En güzel kışın sakinliği oluyor. Daha doğrusu böyle sonbahar gibi. Akyaka'ya gelmeyen kaldıysa kesinlikle uğrayın. Marmaris'ten çok daha fazla seveceksiniz. Küçük ama müthiş bir yer. Doğal güzellikle dolu. Geldik İnci. Şimdi birkaç saat buradayız. Zaten burada çok fazla bir şey yok. Denize de girmeyeceğiz. Ondan sonra Marmaris'e geçiyoruz otelimize. Saatimiz üç oldu. dörtte falan varırız diyorduk ama biraz burada gezeceğiz.
Tekne turu da yaparız büyük ihtimalle. Şimdi bir balık ekmek yemeye geldik. Hemen karınlarımızı doyuralım. Sonra devam edeceğiz. Oh, balık ekmekler geldi. Yanında da böyle jalapeno turşusu getiriyorlar. Kardeşimin en sevdiği turşudur. O kadar çok yer ki onu. Şu an mezgit varmış. Genelde mevsimine göre oluyor. Böyle çıtır oluyor bir de. Güzel oluyor buranın yani bayağı. Hmm, çok iyi. Ve şimdi tekne turu yapıyoruz. Ee, bakın Azmak Nehri'nde şöyle tekneler tüm Akyaka'yı size gezdiriyor. İleride akvaryum koyu var, zaten anlatıyorlar. Oraları da gösteririm. Şurada da bakın bir tane tekne de oldu. Neyle neredeyse yirmi beş dakika, yarım saatlik bir gezimiz olacak. Çok ses olacağı için böyle ara ara çekeceğim. Sesim gelir mi bilmiyorum. Annem de burada. Şimdi turumuz başlasın. Ve
Yine geldik.
yine geldik yerimize. Şunun güzelliğine bakın. Lütfen gelin. Eğer gelmediyseniz benim için Akyaka'ya gelin. Gözüküyor. Kaplumbağaları, levrek, yılan balıkları. Burası akvaryum koyu diye geçiyor. Hepsini görebiliriz. Burak ayaklarını soka soka gidiyor. O kadar soğuk ki diyor. Çok soğukmuş. <laughs> Benim boyum ermez büyük ihtimalle. Çekildiğimiz fotoğrafları da ekleyeceğim ekrana. Çok güzel fotoğraflar çekildik. Tam şu uçta. Anne!
Nereden geldi o?
Otele biraz geç kaldık. Yani geç kalmadık ama havuza falan gireriz diyorduk. O iş biraz kalabilir. Geldi ama. Size de gezdirmiş oldum.
Çekme şarkı.
Değil mi?
Merhaba arkadaşlar, şu anda Akyaka'dayız. <laughs> Çok sıcak, çok. Ve o kadar kalabalık ki plajı, bakar mısınız? Biz en son geldiğimizde üç sene önce Ekim ayıydı. Ve burası bomboş, hiç şezlonglar yoktu. Hatta denizin böyle suyu çok çekilmiş gibi duruyordu ve kumda hani hem böyle hem kum hem deniz yüzebiliyorduk. Ama gene de havası çok güzel. Ama Akyaka'ya gelecekler kesinlikle Eylül-Ekim ayı gibi tercih ederlerse çok daha rahat ederler. Bu Gamze'nin kanalı.
Şuna bayıldık.
Ee, aynı dönemde aynı boyutlarda üç aşağı beş yukarı.
Bakar mısınız? Alacağız sanırım. Hı hı.
Buradaki bitkinin ne kadar iyi geliştiğini görüyorsunuz.
Böyle mini sera.
Hmm. Sıra sıra takılar. <laughs> Bakıyoruz hepsine. Şunlardan aldık ama daha az tüylüsü. Çok daha tatlısı balkon aldım. Şunlar da güzelmiş. Aslında aynen böyle asılabilirmiş. Ve Marmaris ayaklarımızın altında. Şimdi burada seyir terası diye bir yer var. Marmaris manzarasına karşı burada fotoğraf çekileceğiz. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Gözükmüyor tabii şu an herkesten. Drone'la bakıyorlar. Drone uçuruyorlar. Ay şey, fotoğraf çekiliyorlar. Otele geldik. Odaların ayarlanmasını bekliyoruz. Öyle bakalım. Avisos ismi. Burası da havuzu. Gayet güzel benziyor. Valla çok uygun fiyata denk getirdik. Bir gece kalacağımız için hani sadece uyumalık olsun dedik. Ama gayet güzel çıktı, temiz. Çok yorgunuz. Bir gece için perişan haldeyiz.
on aylık bebekle bu kadar yol gitmeyin arkadaşlar.
Valla şu küçük kız var ya, şu on aylık kız. Gezmediği yer kalmadı.
Sokmak istiyordum ama havuza.
Çok da denize bakın. <laughs> Sıcaktan saçlar toplandı. Şapkayı taktım. Maske burada. Üçüncü katmış odamız. Hadi bakalım şu odalara bir yerleşelim. Odamızı gösteriyorum. Tatlış bir balkonu minicik. İki tane sandalyesi. Burası sanırım yeni otel. Yani yeni yapılıyor. Her şey yeni yeni konmaya başlamış. Anlayacaksınız zaten eşyalardan da. Çok da sevimli. Of, bayılırım zaten biliyorsunuz renklere duvardaki. Bu muhteşem olmuş. Biraz kasvetli tabii ki bu renkler ama gayet minimal, yeterli ve çok şık düzenlenmiş. Özellikle banyosu muhteşem. Beğendim. Şimdi buraya yerleşeceğiz. Ya daha doğrusu yerleşmeyeceğiz. Sadece uyuyacağımız için e, çok terledik. Hemen üstümüzü değiştiririz. Başka bir kıyafet falan giyeceğiz. Ondan sonra marinaya doğru çıkacağız. Belki hemen hızlıca bir duş alırız. Buyurun. Ve biz şimdi hazırlandık. Burak önden indi. Çantasını bulamadı. Büyük ihtimalle arabada kalmıştır diye düşünüyoruz. Ona bakmaya indi. Şimdi işlemleri yapacağız hemen. Kartlarımızı falan ver, kimlik kartlarımızı falan bırakmamız gerekiyor. Saçlarımı yıkamadım ama şöyle topladım çünkü inanılmaz sıcak ve şu klima da soğutmuyor. Böyle bu elbisemi giydim çünkü yanımıza hiçbir şey almamıştık. O kıyafetlerle bütün gün takılırız. Ertesi güne de bunları yolda giyeriz diye düşünmüştük ama bugün de bunu giyiyorum. Yarın da yolda bunu giyeceğim. Olmazsa bir tane de şortlu e, tişört almıştım. En kötü onu giyerim. Bu elbiselere bayılıyorum biliyorsunuz zaten. Diğer renkleri de var bende. Evet, şimdi artık hazırım. Maskemizi alalım. Ve iniyoruz. Üç kat yolumuz var.
Marmaris'te bir butik var. Her geldiğimizde mutlaka gireriz. Fiyatları o kadar uygun ki. Bir şeyler bulduk. Her şey çok iyi. Bu mesela yirmi beş lira. Bakıyoruz şu anda. Kalabalığa bakın. Marina'nın oraya işte. Şimdi bir şeyler yemeye oturduk. Daha doğrusu e, balık ekmek yediğimiz için böyle çok da aç değiliz. Çorba içeceğiz. Yanına da bir gözleme söyleyelim dedik biz Burak'la. Ortak yiyeceğiz. Şu an aslında öyle rastgele önümüze gelen bir yere oturduk. Böyle çay bahçesi gibi bir yer diyebilirim.
Ben domates.
Bir tane
Sen de mantar.
Ben mantar.
de az olacak. Domates, az domates.
Mantar çorbası içiyorum.
Az domates.
Tulumu gösterdim mi hatırlamıyorum ama o tulumu aldım.
Baba sen ne içiyorsun?
Beyaz tulumu. O kadar güzel durdu ki ama çok acele ettik. Selin ablanın midesi bulandığı için çıkmış.
Tamam, geliyorum, mercimek.
Acele ettik. Aldım ama hepsini artık evde toplu olarak gösteririm.
Anne sen?
Şimdi burada böyle bir kapalı çarşı var. Ee, işte çakmacılar, ondan sonra uygun fiyata ayakkabı, kıyafet, işte böyle deniz kenarlarında satılan her şeyin olduğu bir yer. Bakınıyoruz bakalım. Evet, şimdi Marmaris sahillerinde, e, marinasındayız. O kadar kalabalık ki maskemizi hiç çıkarmıyoruz. Evet, birazcık böyle rahatlamaya geçildi ama e, özellikle maskenizi böyle yerlerde kalabalıkta en azından takmaya çok dikkat edin. Çünkü gerçekten inanılmaz kalabalık ve biliyorsunuz varyant virüs de yayılıyor. Hani bir sürü ölümler var, yani bunlar şaka değil. Ya evet, gezmemizi belki biraz daha arttırabildik. Rahatladık ama en azından kalabalık yerlerde bir maskemizi takabiliriz bence. Ve burada kimse de maske yok. Bir görün bakalım. O kadar rahatlamış ki herkes gerçekten. Ay, odaklamıyor akşam olduğu için sanırım. Hı. Herkes maskesiz ya. İnanılmaz rahatlanmış. Ve otelimize geldik. İnanılmaz bir yorgunluk var üstümüzde. Belki birazcık aşağıda otururuz ya da direkt uykuya dalarız hep birlikte. Çünkü sabah yine erkenden uyanacağız. Saat on ikiye geliyor. Sabah da sekiz, sekiz buçuk gibi uyanırız herhalde. Saat dokuzda çünkü kahvaltı başlıyor. Sonrasında da artık ev yolculuğu. Ee, şimdilik bugünlük bu videoyu burada kapatıyorum. Yarın da devam edeceğim. Eve varışımıza kadar birlikte olacağız. Ee, umarım erken varırız. En azından işleri biraz hallederiz. <laughs> Çıkamıyorsun. Burak klimayı ayarlamaya çalışıyor. Ee, birazcık en azından bavulu boşaltıp temizlik işlerine girişiriz. Şimdilik iyi geceler diliyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın. İkinci günden herkese merhaba. Şimdi uyandık. Burak yeni uyandı daha doğrusu. Ben bir yarım saat kadar oluyor. Hemen hazırlandım. Kahvaltıya ineceğim. Herkes önden uyanıp kahvaltısını yapmış. Hatta havuza gireceklermiş şimdi. Büyük ihtimalle ben girmeyeceğim. Yani tekrardan duş alıp hazırlanıp çıkmaya hiç böyle şey yapamayacağım yani. Yaklaşık bir dört saat kadar yolumuz var buradan. Böyle ya, direkt yola çıkacağımız için de işte havluların falan tekrar ıslak kalmasını, mayoların ıslak kalmasını istemedim. Zaten yedi gece boyunca doya doya yüzdük. Ve biliyorsunuz daha da gideceğimiz için denize. O yüzden bugün girmem büyük ihtimalle. Şimdi kahvaltıya inelim. Kahvaltımızı yapacağız. Oralarda açarım tekrardan. Burak'ın hazırlanmasını bekliyorum.
Şimdi şuradaki masaya oturduk.
Ona rağmen buz gibiymiş.
Burak'la kahvaltımızı yapacağız. Çay var mı?
Ha, alacağım şimdi şuradan.
Tamam. Kahvaltımız bence gayet başarılı. Değil mi? yüz yirmi beş T L'ye.
Aynen öyle.
Kayısı reçelimiz bile varmış. Tereyağımız bile varmış.
Aynen şaşırdık biz de kayısı reçeline. <laughs> Hani kimsenin aklına gelmez kayısı reçeli çünkü.
<laughs> Salatalığımız var. <laughs> Değil mi? Ne alaka?
Evet. Seni
otuz mu karabiber? Şimdi e, mesajlarınızı okuyordum ve birçok kişi villa hakkında detaylı bilgi istemiş ve işte nasıl ulaşabiliriz, sonra fiyatı nasıl, bunlardan bahsetmemişsiniz diye söylemiş. E, ben fiyat bilgisi vermekten hoşlanmıyorum çünkü ayına göre, gününe göre değişiyor. Zaten kaldığımız villa Eylül sonuna kadar dolu. E, villa sepetinden aldık. Direkt orayı söyleyeyim. Selin ablamlar yaklaşık bir üç yıldır gidiyorlar ve hiçbir problem yaşamadılar. Sizler de oradan aldığınızda hiçbir problem yaşamayacaksınızdır. Oradan söyleyebilirim. Villa adını tekrar bırakıyorum. Yani direkt o şekilde aratabilirsiniz. Dolu olduğu için ulaşamıyor olabilirsiniz. Yani daha önce söylemiştim işte bize yani seçtiğimiz ay içerisinde aile başı dört bin civarına geldi. Ama bu değişiklik gösterebiliyor tarihlere göre. Çok memnun kaldık. Her şey tertemizdi. Ee, tekrardan bahsetmiş olayım ve e, ilaçlama yapılmıştı. Başka detaylı bilgileri söyleyeyim. Bu arada aynen biz iki kişi olduğumuz için dört bin verdik. Yani kişi başı iki bin civarında. Manzarası çok güzeldi. Yani eminim çok daha güzel evler vardır ama fiyatlar da e, farklılık gösterip yükselebiliyordu. Bizim gayet yeterli geldi burası bize. E, temizlik çok iyiydi. Ev sahibimiz de çok iyiydi gerçekten. Hani birkaç ufak tefek kırılan parçalar, işte ne bileyim olan problemleri hiçbir şekilde sorun etmedi.
ne yapayım bu bardağı dedi.
Seneye kesinlikle tercih edeceğimiz bir yer ve kalabalıkla gidince gerçekten çok eğlenceli olacağından emin olabilirsiniz. Hatta gidin ve bizim kaldığımız odada kalın. <laughs> Terasta.
Vermem.
Bebeğim. <laughs> Ve yolculuk başladı. Oğuzhan abi bize içecek aldı. Böyle dördümüz gidiyoruz. Bugün İnci yok.
Nerede İnce?
<laughs> İnciler de yok.
İnce'yi kaçırdılar.
İnci'yi aldılar valla. Ee, teyzemler aldı. İlla bebek bizim <laughs> aramızda bitsin dediler.
Kendileri kaşındı.
Evet.
<laughs>
Dedik çok eğlenceli geçecek sanıyorlar ama <laughs> şey otokoltuğu falan da gitti hatta. Ee, Muğla'da hep beraber bir oturup kahve içeceğiz. Hem orayı da görmüş olsunlar dedik. Artık en son oradan vedalaşıp ayrılacağız. Onlar Ankara yolcusu, biz Balıkesir'e. Hatta belki Şirince'ye falan uğrayabiliriz. Annemlerin biraz planları var. Tam şu anda netleşmedi. Oturunca konuşuruz. Çok özlediğim yerler. Artık sizleri oralara da götürüyorum. Böyle artık yollarda. Şimdi Muğla'dayız. Minik A V M'ciğimiz. Bakın ben üniversitede hep buralardaydım. Şuradaki kafede geçti bütün senelerim. Çok orijinal şeyler yapıyorlar. İç, içerisi de çok orijinal ve değişik. O kadar minik bir A V M ki burası. <laughs> A V M'cik desem de olur yani. Çok bir şey yok. Ama çok seviyordum. Tek burası olduğu için.
Kırıldı ya yolda.
Şimdi burada bir yer, şimdi bir kahve içeceğiz.
Dedim herhalde araba çok ısındı. Çok zorladık yani rampa mampa çok çıktık çünkü.
Sonrasında devam edeceğiz.
Biraz dedim burada soğusun araba.
Artık herkes buradan ayrılıyor.
Hani
E, beklen bakalım mı?
Kolonya varmış. Şimdi Pablo'ya geldik. Bakar mısınız ne kadar güzel gözüküyor ortam. Buranın tatlıları, işte içecekleri, her şeyleri müthiş. Eğer Balıkesir'e gelirseniz Güzelköy yazan Pablo, işte Güzelköy fırını.
Hı? Muğla'ya gelirseniz.
Ne dedim ben? Ha.
Balıkesir'e gelirseniz adı.
Muğla'ya gelirseniz Güzelköy, Pablo, Ali abi, bunların hepsi aynı kişiye ait ve hani o kadar çok merak ediyordum ki sahibini, çünkü her şeyi çok güzel. Bakar mısınız, ambiyans müthiş değil mi? Ve adamın her şeyi böyle yani, işte kafesi olsun, pastanesi olsun. O yüzden tatlıları, içecekleri, her şeyleri muhteşem ve çok orijinal sunumlarda getiriyorlar. Şimdi e, hatta söylediğim şeyleri birazdan gösteririm. Hepimiz tatlı söyledik. Mutlaka söyleyin dedim. Herkes çok beğenecek eminim. Farklı farklı tatlıları var. Ballı kremalı ve bisküvili bir tane tatlı söyledik biz. Bir de bir tane de Oreo'lu Magnolia söyledik. Şimdi bir de yanına kahve söyleyeceğiz. Ondan sonra artık buradan teyzeleriyle ayrılıyoruz.
Biliyor musun bunu? Bilmiyor valla.
Bakın sunumun tatlışlığına. <laughs>
Buraya. Evet. Yani ikimiz ortak yiyelim diye farklı farklı söyledim.
Bak bak ya yanlış mı?
Bir şey daha var. Şimdi tatlılarımız geldi, deniyoruz. Hadi bakalım. Aşkım bir tane ver.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bir devireyim mi bunu?
Devirme.
Ne devireceğim, yan yatıracağım, sonra süt dökeceğim.
Hadi.
Devirmeden mi?
İsmi neydi bunun, hatırlıyor musun? <laughs> Çok Marlenka gibi. Tadına bakacağım.
Sele.
Hı hı.
Vanglesa çok lezzetli. Bunu da bakayım mı?
Güzel. Hı hı. Çok hafif. Beğendim. Çok süt dökme bence. Yum, aşırı yumuşamış. Şimdi bir de Oreo'nun tadına bakalım.
Hmm, çok güzel.
Nasıl?
Recep seninki neydi?
Baba bunlardan da alın.
Vangle.
Tamam. <laughs>
Baba al bundan da. Bundan da al.
Hmm. Aşırı güzelmiş.
Bundan da.
Çok iyi. Şimdi otobandayız değil mi biz? Akhisar yoluna doğru gidiyoruz. Bu ses, müzik de amma yüksek çıkıyor.
Tamam, telif vermeyin.
<laughs> Şimdi otobandayız. Oksijen tesislerinde durduk. Burada burgerdan bir şeyler aldık. Karnımızı doyuracağız. Hmm, Chicken Royale. Günlerdir et yediğimiz için bugün tavuk yiyoruz artık. Sona doğru gerçekten bayağı mızmızlandı. Şimdi bir karnımızı doyuralım.
Çantam nerede?
Burada.
Hepiniz üstüne aldınız.
Thank you.
Evet.
Çıkmışlardı. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Artık buradan Akhisar'a e, annemin kuzenleri oluyor sanırım. Aynen orada. Yine çok yakın görüştükleri.
Kuzenin çocukları.
Kuzenin çocukları, aynen akrabaları var Burak'ların. Onlar da illa dönüşte bize uğrayın dediler. Şimdi onlarla görüşeceğiz. Böyle bir saat falan çay kahve bir şeyler içeriz. Sonra evimize geçiyoruz. Bu arada saatimizde yediye çeyrek var. Bekleyin burada. <laughs> Bu arada farklı bir şey söyledim. Soğuk içecekler arasında en sevdiğim beri hibiskuslu. Cool lime'ı çok fazla sevmiyorum ben. Böyle çok nane tadı geliyor. Nane limon gibi geliyor bana. Bunu bayağı beğendik. Burak da çok beğendi hatta. Strawberry açayı yine Refresha diye geçiyor.
Aha, arabaların oradayız.
Aynı onlar gibi bu da.
Tamam.
Aynı onlar gibi gerçekten çok lezzetliymiş. Bayağı hoşuma gitti. Bundan sonra soğuk içecek alırsam kesinlikle bunu alırım. Beğendin değil mi sen de?
Ben.
Gıy gıy gıy. Güm güm. Ve evimize geldik çok şükür. Eşyaları taşıyoruz. Tek elimle çekiyorum. Yukarıda görüşürüz artık. Eşyalara bakalım. Tatilin en sevmediğim yanı dönüşü tabii ki. Aldıklarımızı da göstermedim size. Onları büyük ihtimalle bir sonraki vlogta ya da çekip bu vlogun arkasından eklerim. Ah, çünkü inanılmaz yorgunum ve bu gece hiçbir şey yapmayacağım. Yarın nöbete gidiyoruz. Sonrasında direkt uyuyacağım. Ya canım evimiz. Özledin mi?
Şeyde.
Sulayalım. Evet aşkım. Büyük sürahi var ya, onunla sula. Bak.
Nerede?
Buz gibi suyla. Evimize geldik. Hemen birkaç şey böyle açıkta olanları göstereceğim. Bir tane tulum almıştım. Onları falan artık bir sonraki videoda valiz boşaltırken gösteririm. Şimdi bu videoyu burada kapatacağım. Hem çok uzun olmaması için hem de bugün hiçbir şey yapmayacağım. Yarın nöbetim olduğu için saatimiz çünkü on biri geçiyor. Hemen duş alıp direkt uyumak istiyorum. İnanılmaz terliyim. Hmm, şimdi daha iyi oldu. Şimdi devam edelim. <laughs> İnanılmaz terliyim ve e, hemen dediğim gibi duş alıp dinlenmek istiyorum. Böyle evimiz için aldığım Akyaka'dan birkaç tane süs vardı. Onu göstereceğim size. Şuna bakın. Bunu balkonumuza uyumlu diye ne zamandır bakıyorum. Böyle mavi tüylü bir süs. Üç kapanı. Bunlardan aldık Akyaka'dan. Bunları tabii şu an asamayız. Minik çivilerden olacak. Evimizde var mı bunlardan?
Hı hı.
Ha, varmış. Sonra yine Akyaka'dan şöyle ay, minik kaktüsler aldık. Bunlar da çok güzel.
Bakın şöyle de saksısı var. Şu an böyle e, yapay bir sera oluşturmuş işte kendince, çok güzel besleniyorlar üstünde falan dedi. Hep böyle kaktüs cinsi, çok su istemeyen bitkiler. Böyle damla damla suluyorsunuz. Hatta şimdi bir sularım. Şöyle üç tane tatlı tatlı e, kaktüs, işte sukulent çeşitleri aldık. En çok hoşuma giden bunlar oldu. E, bir de şöyle minik bir tane tatlı şey var. Bunları da balkonuma koyacağım hatta. Artık açabiliriz. <laughs> Bakın çok güzel olmadı mı? Ve son olarak da burada bir tane bal. Bunları da Yuvarlakçay'dan dönerken almıştık. Burada da evimizde reçel kalmadığı için bir tane çilek reçeli, bir tane de erik marmelatı aldım. Bunları böyle kendileri yapıyorlarmış. Ev yapımı bulunca kaçırmak istemedim. Şu an evimizde de hiç yok çünkü. Reçel tarzı şeyler biliyorsunuz biz çok tüketiyoruz. Tabii bu sıra tekrardan tatile gideceğimiz için bir süre e, ara vereceğiz böyle şeylere. Daha doğrusu hatta bayağı bir dikkat edeceğiz. Bu hafta büyük ihtimalle çorba, böyle salatalı, sebzeli yemekler yaparız. Doya doya da et köfte yedik çünkü. Evet ve ben artık bu videomu burada bitiriyorum. Ee, uzunluğu, işte nerelerde ne çektim çok fazla bilmiyorum ama neredeyse iki günümü gün boyunca vlogladım. Yolculuğumuz, evimize girişimiz de dahil. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evimize hoş geldiniz tekrardan. Gerçekten özlemişiz Burak da ben de. Şimdi bir süre dinlenmek, hiçbir yere gitmek istemiyorum gerçekten. Yarın nöbetim var. Sonra bir süre evdeyim. Bol bol evden de vloglar gelecek. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü oradan her şeyimi paylaşıyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.